Hadi, hadi gel. Gel yürüyoruz. Gel yürüyoruz. Gel Şila. Yeter.
Ben çağırdım.
Ay güzel Şilan benim. Gene bir tane daha var kısa olmuş kızım. İlk halini görseniz aklınız şaşar.
Kuzum benim. Bebeğim benim. Akıllı Şilan benim.
Gidiyorum.
Güzel Şilan. Akıllı kuzum benim.
Sana bakıyor yine.
Tedavi aşamasındayken o 3 senedir uğraşıyor. 3 senedir tedavi görüyor. En son bana şey dediler.
Tanıyamadın değil mi köpeği?
Çok güzel olmuş.
Bir daha bu birinci dozda böyle.
Bu arkadaşımız 5 yaşında dişi bir Labrador Retriever. Bu arkadaşımızda atopik dermatit denen bir hastalık var. Bu teşhis edilmiş. Bursa'da çeşitli kliniklere başvurmuş. Yaklaşık 3 yıldır tedavisi devam ediyor. Fakat bir sonuç alınamamıştı. Köpeğin sahibi de köpeği bize bırakmak istedi. Dışarıdaki kliniklerde ötenezi, yani ağrısız bir şekilde uyutulması tavsiye edilmiş. Son çare olarak bize başvurdular. Biz de <clears throat> son zamanlarda çok popüler olan, özellikle veteriner tıp alanında kendisini geliştirmeye başlayan kök hücre tedavisine başvurduk. Bunu denedik. Hasta sahibiyle de iletişime geçtik. Hani böyle bir uygulama var. Siz de eğer bunu şey yaparsanız son çare olarak deneyelim. En azından hayvanın yaşamını kurtaralım diye. Kendisi de olumlu karşıladı. Biz burada cerrahi uzmanımız Ayşe Hanım'la beraber bir eğitim aldık. Kök hücre uygulama eğitimi. Bunun lisanslı kullanıcılarıyız şu anda Bursa'da. Bu konuda <clears throat> başvurumuzu yaptık. İlgili laboratuvardan da oluru aldıktan sonra beraber bu uygulamayı gerçekleştirdik. Kök hücre uygulaması için köpekten cerrahi yolla bir yağ dokusu alınıyor. Bu yağ dokusu laboratuvar ortamında 3-4 hafta üretildikten sonra tekrar köpeğe geri veriliyor. Böylece yani köpeğin tedavisinde çok büyük bir aşama kaydettik. Bu ikinci doz uygulamasında tüylerin %90'ı geriye geldi. Kaşıntı şikayetleri çok büyük oranda azaldı ve eski sağlıklı hallerine geri döndü. Bu bizim için çok büyük bir sevinç kaynağı oldu. Köpeği geri kazandık, sahibini çok mutlu ettik.
Ama tabii hastalığın ve kök hücre uygulamasının önemli bir boyutu var. Kök hücre uygulaması hastalık teşhis edildikten sonra normal tedavi seçenekleri eğer çare vermiyorsa denenmesi gereken bir uygulama. Çünkü hem maddi olarak çok pahalı hem de bazı soru işaretleri halen devam etmekte. Beşeri alanda çok spesifik ve çok büyük çalışmalar yapılmakla birlikte veteriner tıp alanında bu çalışmalar birazcık daha geri planda. Geliştirmeyi çok daha açık bir konu. Ama bazı spesifik hastalıklarda çok rahat kullanımı mevcut. Ama yine de son çare olarak denenmesi gerekiyor. Alternatif tedavi seçenekleri denendikten sonra eğer sonuç alınamıyorsa denenirse bizim bu olan vakadaki gibi bazen çok daha faydalı olabiliyor. Bu vakayda küçük çalışmalarımız oluyor. Kök hücre anlamında değil ama işte PRP, SVF gibi gene köpekten kendi dokusundan alınan kan hücrelerinin naklini çalışmalarını yapıyoruz. Ama kök hücre uygulaması olarak Nilüfer Belediyesi çatısı altında ilk defa yapıyoruz bu uygulamayı. O yüzden bizim için de çok önemli bir kilometre taşı oldu Şila. İnşallah bundan sonra da Bursa'da diğer veteriner hekimlerin sonuç alamadığı uygulamalarda onlara da danışmanlık olarak yardımcı olabileceğimizi buradan söylemek isteriz. Evet, 5 dakika böyle dursun aşağıda. Ne olur ne biter.
Bunlar değerli. Bunu da yapacağız daha. Bir sürü yere yapıyorlar.
Hiç haber vermiyorsunuz.
Veriyoruz ya, nasıl vermiyoruz?
Kime veriyorsunuz?
Arıyoruz işte.
Kimseye vermiyoruz. Sonuçlar tamamlansın ondan sonra.
Oy. İnşallah son bulacak.